Bir Gece Masalı'nın bir sonraki bölümünde sır perdeleri aralanacak ve yaşanacak kritik gelişmeler dizinin seyrini epey bir değiştirecek, izleyenleri adeta şoka uğratacak. Önümüzdeki bölümde yaşanacak en bomba olay ise Boris'in Kürşat'la olan düşmanlığının nedeninin izleyicilere aktarılması olacak. Kürşat'ın Ketun babasına benzediğini ve zamanında abi ve kardeşi birbirine düşman ettiğini önümüzdeki bölümlerde göreceğiz ve Boris'in neden Kürşat ile bu kadar uğraştığını anlayacağımız sahneler olacak. Dizilerde her karakterin birbiriyle yaşadığı geçmişine dayandırılan bir sebep-sonuç ilişkisi var ve Boris'in Kürşat ile olan derdi ise elbette babasının Kürşat'ı Boris'ten daha çok sevmesi veya Boris'in üvey kardeşi olması ve babasının Boris'i ikinci plana atması olabilir. İzleyip göreceğiz. Gerilimi tırmandıracak bir diğer gelişme ise elbette Canfeza'nın Kürşat'ın kızı olduğunun anlaşılması olacak. Canfeza ve Mahir aşkının temellerinin daha sağlam olması ve herkesin bu aşkı kabullenmesi adına yaşanacak dram dolu sahneler izleyeceğiz. Hem Yılmazlar ailesi hem de Mahir'in annesi tarafından ilk etapta kaldırılabilecek bir durum olmasa da Mahir'in dik duruşu izleyenleri ekrana kitleyecek. Canfeza'dan vazgeçmeyecek olan Mahir karakteri ise bir yandan geçmişte yaşadıklarıyla alakalı içsel bir savaş verecek gibi gözüküyor. Dizimizdeki en büyük ipucu ise adeta dizimizin kilidini açacak anahtar ise Kürşat'ın bir maşa oluşu ve gerçekte Mahir'in babasını kimin öldürdüğü tabii ki. Her ne kadar emri Kürşat vermiş gibi gözükse de söylediği gibi bunu yapmak zorunda bırakıldı. İlerleyen bölümlerde Canfeza ve Mahir aşkının önündeki Kürşat engeli de bu gerçek açığa çıktığında kalkacak ve Mahir ile Canfeza gönül rahatlığıyla aşklarını yaşamaya başlayacaklar gibi gözüküyor. Adeta saplantılı bir şekilde kafayı Canfeza'ya takan Selim ise ilerleyen bölümlerde bir tuzağa çekiliyor gibi gözükse de Selim buradan da kurtulmayı başaracak. Tuzakları severim diyen Selim ıssız bir yere gelmelerinden dolayı şüphelendi ve elbette bu konuda bir takım planlar uygulayacak. Kedi gibi dokuz canlı olan Selim maalesef birkaç bölüm daha Canfeza ve Mahir aşkına engel olmak için çaba sarf edecek. Selim'in takipte olduğu Mahir'in polis arkadaşından öğrenmiştik. Selim'in ileride yapacağı hamleler ile kendisini açık edeceğini ve Selim'in hikayesinin de çok uzun sürmeyeceğini belirtmek gerekiyor. Mahir ise önümüzdeki bölümde ifade vermeye gidecek ve tekrardan polisliğe geri alınacak ve komiserlik görevini icra etmeye başlayacak. Canfeza'nın kilimcilerin kızı olduğunun anlaşılması ile Mahir'in annesi fenalık geçirecek ve tekrar hastanelik olacak. Bu vesileyle iptal olan düğün yüzünden hastaneye gelecek olan aşiret ağasında Mahir'e tokat gibi cevap gelecek. Komiserlik vazifesine geri dönen Mahir elbette bu durumlara pabuç bırakmayacak ve gereğini yapacaktır. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yaparak da bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.